Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray Başakşehir maçında özellikle Dünya Kupası'na gitmeden önce bizlere zirveyi gösterdi futbol açısından hem skor açısından. İzleyenlere, hepimize kapasitesinin zirvede olduğunda neler yapabileceğini ortaya koydu. Ancak hem Dünya Kupası'nda yaşananlar, giden oyuncular, fazla forma şansı bulamayan oyuncular, hem sakatlık sürecinin yaşanması birçok oyuncuda. Galatasaray'da bireysel anlamda bazı oyuncuların performanslarında geri gidiş olduğunu ortaya koydu. Kupada çok fazla konsantre göremedim ben takımı. Biraz oyundan kopuk, birbirinden kopuk görüntü ortaya koydu. Seferovic başta olmak üzere. Patrick Van Aanholt'un bireysel hataları devam ediyor. Stoper'de ciddi anlamda beklentinin gerisinde olduğunu düşünüyorum. Dubois'un bir türlü oyuna giremediği, oyun ritmine uyum sağlayamadığı, Barış Alper'in çok fazla bireysel hata yaptığı bir mücadele izledik. Seferovic penaltıyı kaçırdı. Vücut dili hala geldiği günden beri Galatasaray'da bir türlü aidiyet duygusunu ortaya koyamıyor. Açıkçası biraz önce Dele Alli için Beşiktaş'taki fikrimi Galatasaray'da birçok oyuncu için sayabilirim. Devre arası eğer bir teklif gelmesi halinde değişim için Galatasaray'ın biraz daha geniş kadroya ulaşması için bazı isimlerle kesinlikle yollar ayrılmalı. Seferovic ve Van Aanholt bence bunlardan ikisi. Hatta bugün Berkan'la ilgili bir haber var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Biraz önce okudum sosyal medyada da mutsuz olduğunu belirttiği yönünde. Belki Alanyaspor'la bir tekrar görüşme durumu olabilir şeklinde çeşitli haberler yazılıyor, çiziliyor. Ama Berkan en son hazırlık maçlarındaki ıslıklanmadan sonra çocukluğunda Galatasaray aşkını ortaya koyan bir fotoğrafla bir nevi tepki göstermişti o sosyal medya paylaşımıyla. Hani siz beni ıslıklıyorsunuz ama ben Galatasaray'ı çok seviyorum anlamında bir paylaşımdı o. Hazırlık maçında dahi ıslıklanan bir Berkan'dan bahsediyoruz. Ama Galatasaray'ın asıl sorununun ben yani sadece o bireysel performanslar değil, birkaç isme dayalı olmasına bağlıyorum. Yani mesela Icardi, mesela işte Mertens'in iyi gününde olmasının beklenmesi.
Ama onlara da bağlarsın yani şimdi.
Muslera, hayır tabii ki ama takım oyunu, hani o Başakşehir maçında yakalanan ahenk var ya, şampiyonluğa götürecek olan unsur odur.
Çok özel oyuncular ya.
Hani bireysel performanslar bir yere kadar, işte oyuncu olmayınca bambaşka bir kimliğe dönüşebiliyor. Bu bir tehlike. Yani birkaç oyuncuya dayalı olması bir tehlike. Rashica Galatasaray'ın bu sezon bence en büyük kazanımı. Rashica kesinlikle ama kesinlikle bonservisinin alınması gerekiyor.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray transferde mutlu sona yakın. Galatasaray'ın ara transferde kadrosuna katacağı ilk isimlerden biri Deniz Undav olacak gibi görünüyor. İngiltere'de Brighton forması giyen 26 yaşındaki futbolcunun 1,5 yıllığına kiralanması için görüşmeler devam ediyor.
Türk pasaportlu golcü Galatasaray'ın teklifini kabul etti. Oyuncudan istediği verimi alamayan İngiliz kulübü de transfere sıcak bakıyor. Tarafların şartlarda anlaşması için arada sadece ufak pürüzlerin kaldığı ve pazarlık sürecinin pozitif yönde ilerlediği kaydedildi. Deniz Undav transferiyle birlikte Galatasaray hücum hattında çok önemli bir yerli alternatifine kavuşmuş olacak. Mertens için sürpriz iddia. Galatasaray forması giyen Mertens için sürpriz bir transfer iddiası gündeme geldi. Belçika basında yer alan habere göre Anderlecht'in 34 yaşındaki futbolcuyu takıma geri getirmek istediği belirtildi. Haberde Galatasaray'daki bu sezonun ardından bu ihtimalin gerçeğe dönüşebileceğini aktardı. Kariyerinde PSV, Napoli gibi takımlarda forma giyen Mertens, altyapı eğitimini ise Anderlecht'te almıştı. Galatasaray'ın sezon başında Napoli'den bedelsiz olarak kadrosuna kattığı Mertens'in sarı kırmızılarla 1+1 yıllık sözleşmesi var. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Sezon sonu Mertens'in sözleşmesi uzatılmalı mı? Icardi'nin 100 milyon dolarlık problemi. Geçtiğimiz günlerde boşanma kararı alan Icardi ve Wanda Nara ilişkisinde yeni bir gelişme yaşandı. Arjantin dergisinde yer alan habere göre Icardi'den boşanma kararı alan Wanda Nara bu ayrılık sonucu 100 milyon dolar gibi bir rakamı cebine koyabilir. 8 yıllık ilişkilerini sonlandıran ikilinin birbiriyle bağı henüz kopmadı. Kısa süre içinde mahkemeye çıkacak olan Icardi'nin mal varlığının bir kısmı Wanda Nara'ya geçecek. Arjantin basınına göre bu rakam 100 milyon dolar. Haberde Icardi'nin 20 milyon dolar gibi bir ücretle Wanda Nara'yı ikna edebileceği düşünülüyor. Arjantinli yıldızın futbol kariyeriyle ilgili de kararlar alması gerektiği vurgulanırken oyuncuyu Paris Saint-Germain'in elinden çıkarmak istediği ifade edildi. Ayrıca Arjantin ekibi Newell's Old Boys'un oyuncuyu sezon sonuna kadar kiralamak istediği de yazıldı. Galatasaray'da son çare Fodé Ballo-Touré. Ara transfer döneminde Van Aanholt ile yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray sol bek arayışlarını sürdürüyor. Rangers'tan Rıdvan Yılmaz ve bonservisi Kulüp Brugge'de olan Maxim de Cuyper'de olumlu sonuç alamayan Sarı Kırmızılar sezon başında ilgilendiği Fodé Ballo-Touré'yi tekrar gündemine soktu. Milan'da yedek kalan 25 yaşındaki Senegalli sol bek son çare olarak düşünülüyor. Touré'den daha iyi alternatifler bakan Galatasaray, Ocak ayında mutlak surette takviyeye kararlı. Teknik direktör Okan Buruk ara transfer dönemine kadar ligde oynayacak 4 maçta sol bekte Kazımcan Karataş'ı kullanacak. Kazımcan'ı kulübede Emre Taşdemir yedekleyecek.
Van den Boomen Galatasaray'ı bekliyor. Galatasaray'da scout ekibi tarafından uzun süredir takip edilen teknik heyetinde tam not verdiği Van den Boomen geçtiğimiz günlerde verdiği mesajla Cimbom'a yeşil ışık yakmıştı. 27 yaşındaki futbolcu yaptığı açıklamada henüz kendisine resmi bir teklif gelmediğini belirtirken ortada henüz bir teklif yok. Dolayısıyla resmi görüşmelerde başlamadı. Ancak ortada gerçek bir durum var. O da Galatasaray'ın beni izletmesi ifadesini kullandı. Hollandalı orta saha oyuncusunun menajeriyle yapılan görüşmelerden de olumlu sonuç alındığı ortaya çıktı. Sarı Kırmızılar Boomen transferini Ocak ayında bitirmeye çalışacak. Ancak Toulouse tarafı bonservis konusunda kolaylık sağlamazsa sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan 27 yaşındaki oyuncu Temmuz'da bedavaya kadroya dahil edilecek. Galatasaray yönetimi Boomen'la Ocak ayı itibariyle resmi protokol yapmaya hazırlanıyor. Geçen sezon Toulouse'da 12 gol atıp 23 asist yaptıktan sonra dikkatlerini üzerine çeken başarılı oyuncu, sarı kırmızılı takıma karşı oynadıkları hazırlık maçında da verdiği gol pasıyla öne çıktı. Metin Öztürk açıkladı. Bir tane 100. yıl var. Galatasaray Kulübü 2. Başkanı Metin Öztürk, Türkiye Kupası'ndaki Alanyaspor eşleşmesini yorumladı. Metin Öztürk dün Keçiören Gücü'yle keyifli bir maç yapıp tur attıklarını hatırlatarak "Bugün kurada Alanyaspor bizi çekti. Biz onları değil, kura sistemi sebebiyle maç Alanya'da oynanacak" ifadesini kullandı. Keyifli bir maç olmasını umduklarını dile getiren Öztürk, bundan sonra son 8'e ve sonuçta da Şampiyonluk Kupası'na Galatasaray uzanır. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı, bir tane 100 yıl var. Biz 100. yılda hem Süper Lig Kupası'nı hem Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanıp taraftarımızı mutlu etmek istiyoruz açıklamasını yaptı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.